Sevgili izleyenlerim, bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi bir, baharın en güzel günlerinden birisi. Fakat bugün Karadeniz yaylalarına çok çok şiddetli sayılabilecek şekilde kar yağdı. Size ilk önce bahar ortamını, ardından da Karadeniz yaylalarına yağan karı göstermek istiyorum. Yaylalara kar oldukça şiddetli yağdı ve rakım olarak da epey bir aşağıya kadar indi kar yağışı. Yaylalarda karın ne kadar tuttuğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Ama aynı zamanda da köylerde müthiş bir bahar havası var. Baharın en güzel günleri yaşanmaya devam ediyor.